Arkadaşlar, Minecraft'ın 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Seri çok iyi ilerlemeye devam ediyor. Harika bir izlenme veriyorsunuz. Harika görüntülenme yapıyoruz. Bu bölüm köyde başlıyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü bugün köylüleri size göstereceğim. Harika büyüler çıkarttım ben bölüm dışı, gördüğünüz gibi. Her bölüm gidelim gidelim dediğimiz yere gidememiştik. Şimdi ise geldik. Oyunun bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Yanımda kuzenim Emin'le kardeşim var. Kardeşim birazdan gelecek oyuna. Onun dışında arkadaşlar hemen şöyle bir girelim. Gördüğünüz gibi büyüleri böyle yaptık arkadaşlar. Mesela bu büyücümüz ne satıyormuş? Hemen bakalım. Bu bölüm arkadaşlar bayağı bir büyü de satın alacağız. Güç 2 satan bir büyücümüz var. Peki bu ne satıyor? Deniz şansı satan bir büyücümüz var arkadaşlar. Oyunun bayağı kasıyor, düzelmesini bekliyorum. İnşallah düzelir. Şöyle bakıyorum, bu yağma basıyor. Bunu da kazmamıza basarsak harika bir güçle devam ederiz. Bu servet veriyor arkadaşlar. Servet bu bölüm alacağım ve elmas kazmama basacağım arkadaşlar. Kırılmazlık 2 satan burada var. Ve bizim bir tane de verimliliğimiz olması lazım olacak burada. Bu bölüm Emin farm yapacak. Otomatik farm. Keskinlik 1 satıyor bu. Bunda verimlilik 5 dediğim gibi arkada da bir sürü büyücümüz var. Ama bugün köye gideceğim ve Emine yardımcı olacağım arkadaşlar. Size biraz neden kiraz kütüğüm var diye sorarsanız bu köyün biyomlarından bir yerlerde arkadaşlar kiraz biyom buldum. Ben hemen eve gideyim çünkü 1000 blok uzaklıkta. Arkadaşlar geldim. Burayı ben düzleştirdim arkadaşlar ama buraya normalde ev yapacaktım ama buraya maden girişi yaptık ama daha maden yok. Burada falan hiçbir şey daha yok. O yüzden arkadaşlar burayı yavaş yavaş indireceğim ve belki villa yaparım birkaç bölüm sonra. Şimdi arkadaşlar hiçbir bölümde göstermediğim bir yere gideceğiz size. Hiçbir bölüm göstermedim o yere. Sadece bölüm dışıları gittim arkadaşlar. Şu anda kardeşim burada arkadaşlar. Onu da birazdan keserim. Sonra gördüğünüz gibi örs mörs yaptım ben. Burada bayağı bir zümrütümüz de var. Ve arkadaşlar buraya hiçbir bölüm girmemiştik. Bugün sizlerle birlikte giriyoruz. Gördüğünüz gibi hayvani bir şekilde keskinliğimiz, kırılmazlığımız var. Gördüğünüz gibi işte güç ikilimiz var.
Şu bir tane kız kardeşimi kesmek istiyorum ya. Canım istedi. Bakıyorum iki tane burada zümrütüm var. Restonumuz evet burada iki buçuk siteğimiz burada. Reston olması gerekiyordu ve burada var. Hemen kuzenimin yanına gideceğim ve bugün ona yardımcı olacağım dediğim gibi. Gidelim ve burada hemen şöyle verelim arkadaşlar ona da. Nerede? Burada restonlarımızı atıyorum ona. Otomatik farm yapacak o bugün. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ben internetim gitti. Geleceğim arkadaşlar hemen. İnternetim niye gitti? Gitme. Nereye gidiyor ya? Ne oluyor ya? Bekleyin, geliyorum. Anladım arkadaşlar. Şimdi Emin yapa dursun arkadaşlar. Biz yavaştan bu bölüm eve başlayacağız. Ama bu bölüm harika bir villa olacağı için arkadaşlar belki şimdi yapmayabilirim. Bayağı bir malzeme gerekecek. Bayağı bir 10 tane falan demirimiz var. Güzel. Beleşten. Eklem bacaklarının kıyameti var. O da iyi. Beleş. 30 tane burada zümrütümüz var. 2 tane aşağıda var.
Yiğit.
Hemen onu alıp gideceğim.
Yiğit. Şey var yok mu?
Ne?
İp.
Var.
Nerede?
Al. 2 tane var.
Nerede? Nerede? İki tane çok fazla oğlum. Nereme ki?
Başka yok ya. Allah Allah.
Oğlum nasıl yapayım farm o zaman?
Başka ipimiz yok. Ben ne yapayım? Benim suçum değil, ipim olmaz.
Yapamam o zaman. İp lazım çünkü.
Git topla, Allah Allah.
Nereden toplayayım?
Her yerde örümcek dolanıyor arkadaşlar yani.
Ya nerede dolanıyor? Göster keseceğim. Göster.
Ben şöyle bir devam edelim buraya.
Allah Allah. Arkadaşlar gündüz her yerde örümcek dolanıyor diyor. Nerede dolanıyorsa hayalinde herhalde. Hiçbir yerde yok şu anda.
Arkadaşlar şu anda videomu linçlemeye çalışıyor.
Şey farmı da yapmamışsın ki. Mob farmı.
Yo, benim daha bir şey yapmadım ki zaten.
Ben yapamam bu bölüm.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yapmayacakmış. Yapmasın arkadaşlar. Sorun değil.
Yapamam dedim. Yapmayacağım diye bir şey demedim arkadaşlar. Yapamam dedim. Neden yapamam? İp lazım. Taş zaten var. İp lazım sadece.
Yani arkadaşlar her şey ayağına bekliyor ki gidip toplamıyor ama yapmayacakmış.
Ne yapayım? Ben arkadaşlar benim telefonum
Bizim için sorun değil arkadaşlar. Devam edelim biz kendi maden yapmamıza.
şey olduğu için, virüs bulaştığı için bütün malzemeler gitti. Ondan dolayı üstümde ip de vardı. O da gitti. Ben nereden bulayım ipi?
Böyle harika, hemen madenimizi genişletelim arkadaşlar. Sonra köylerimizden bu bölüm harika büyüler alacağım. Verimlilikle servet alıp dediğimiz gibi elmas kazmamızı basacağız. Keskinlikle alevimiz vardı. Onları da alıp basacağız arkadaşlar. Ve yavaş yavaş inelim aşağı doğru. Bu arada maden gibi bir yere rastladım şu anda. Hemen şöyle bir şey. Evet, madendeyiz şu anda. O iskelet kardeş, iskelet kardeş. Hiç seninle uğraşamam. Çok güzel bir şekilde iskelet kardeşimiz de var arkadaşlar.
Cadı var.
Oo. Geber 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 diye. Şuradan hemen yukarı doğru şöyle yapalım arkadaşlar.
Öldürdüm lan cadıyı.
Helal be. Şöyle arkadaşlar.
Creeper'ı helal. Planım vardı. Creeper'ı patlattım, öldürdüm.
Hemen arkadaşlar tamam.
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim.
Ve taş kazmamız kırıldı ve biz de maden gibi bir yerdeyiz şu anda. Eksi 30'la 30. biyomdayız ve maden gibi bir yer var. Gördüm seni. Ama bu da öldü. Şöyle buraya da koyalım arkadaşlar meşaleden. Çok güzel bir yerdeyiz şu anda ya. Allah'ım sanki cennet bura. Ve aşağı doğru bir yer iniyor. Ve orada ışıklar var. Hemen o tarafa doğru ilerleyelim. Kedi merak öldürülmüş arkadaşlar. O demir falan var. Hemen şuradan biraz kömür alacağım. Kömür lazım arkadaşlar. Steve boğuldu diyor. Nasıl boğulduysa artık. Hemen şöyle devam edelim biz arkadaşlar. Burada neden topraktan bir alan var diye soruşturmayalım. Biz devam edelim demir toplamaya. Şöyle arkadaşlar. 25. biyomlardayız. İyi, iyi demir çıkıyor bu arada.
25. biyomla böyle 24-25'lerde güzel bir çıkabiliyor. Böyle aşağı doğru inmeye devam edeceğiz. Gerçekten güzel bir yer ve açıklığa kavuştuk sonunda. Rahat bir şekilde ilerleyebiliriz şimdi. Gene bir demir buldum. Oo, bir sürü demir var arkadaşlar. Bura o zaman maden girişi olsun. Güzel oldu. Yani erken bulduk ama biraz. Neden erken bulduk anlamadım. Ama yani bir tane atasözü vardı. Üzümü niye sapını sorma mı neydi? Üzümü niye bağını sorma arkadaşlar. Öyle bir şey şu anda. Öyle bir şey yaşanıyor. Güzel bir şekilde demirlerimizi toplayalım. Demir de lazım yani bize. Çünkü bayağı bir şey yapacağız. Bayağı bir demir lazım olacak. Gene bir demir var. Şuradaki demirleri de alalım. Uy. Ve evet. Vermedi o demiri bize Creeper yüzünden. Ve derin kaynak taşına kadar geldik. Şu anda yağmur yağıyor ve oo, bayağı -1, şu anda eksilere doğru indik. 11'e geldiğimizde biraz şerit madenciliği yapmaya başlıyorum. Gelme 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 gelme. Hoppa. Gereksiz bir şekilde meşale koymaya başlıyorum.
Tam önüme şey çarptı.
Aynen.
Yıldırım.
Fark ettim onu çünkü ben de tam senin altındayım. Eksi 7, eksi 8, 9, 10, 11'deyiz. Eksi 11'e geldik. Kılıcımızın canı çok az arkadaşlar. Meşalemiz de bitmek üzere. Böyle inmeye devam edeceğiz buradan. Lapis var. Eğer buradan elmas çıkarsa arkadaşlar büyü masası yapacağız. Devam edelim. Şunu da böyle. Evet, böyle kıra kıra gideceğiz vallahi.
Oyunum çok kasıyor. Çoğu hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunum acayip derecede kasıyor şu anda. Şöyle. Burada neden bunlar çok fazla? İp ver bana, ip ver, ip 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 ip. Verdi. Bir tane mi verdin gerçekten? Eksi 23'teyiz şu anda. Ama burada bunlar fazlaysa ematis olabilir mi? Yokmuş. Tamam. Yukarı doğru çıkıyor buradan. Çıkalım. Hiç sorun değil. Buradan acaba nereye bağlanacak ya? Fena bir yağmur yağıyor şu anda. Evet. Yukarı doğru ben bayağı bir çıkacağım şimdi. Ben madenden sağa doğru geldim arkadaşlar. Devam edelim. Az önce kuzenimin telefonu çaldı. Şu anda 2'ye kadar çıktı. 22 blok yüksekliğe çıktık. 20 blok hatta. Gene demirler, gene demirler. Hiç bitmiyor zaten. Şuradan devam edeceğiz o zaman. Şöyle bir yol çekeceğiz. Ve buradan çıkacağız. Ve ayrıldı kuzenim. Birazdan gelir o da. Hemen şöyle kazalım arkadaşlar. Hemen. Of, gene meşale kırıldı ya. Gene iyi demirler var ha. Bayağı bir demir kasmış olduk bununla. Büyük ihtimalle demir madenine denk geldik. Hiç elmas ya da diğer şeylere karşılaşmadık. Şöyle arkadaşlar hemen. Daha emin gelmedi, gelir birazdan. Şöyle. Of, ne şimşek çakıyor ya.
Şöyle. Bunu da buradan kestik. Şimdi şuradaki bunları toplayacağız. Hemen tamam arkadaşlar. Burayı da aldık. Daha da yukarı çıkıyor. Şimdi biraz açıklığa kavuştu o iskelet abi. Gel sen gel. Gel sen gel. Biraz daha yukarı doğru çıktık. Buradaki demirleri de alalım. Yavaştan gidelim arkadaşlar. Bayağı bir yerlere gittik çıktık. Şimdi biraz da köylerin yanına gidelim. Ama oradaki demiri de almaya gerek yok. Hemen gidelim arkadaşlar, böyle çıkalım. Bayağı iyi madene geldik. Çok şükür. Ölmeden gidebilirsek güzel olur. Git artık ha. Git şöyle, git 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 git. Parkur gibi bu ne ya? Buradan nereye gideceğiz? Hep buraya gideceğiz. Güzel devam ediyoruz. Serinin 10. bölüm. Biraz geç atıyorum arkadaşlar bölümleri çünkü izlenmemiz yavaş bir şekilde artsa da artıyor ama. Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle çıkalım. Mesaj geliyor. Bana ne mesajı geliyor gene ya? Aha. Şimdi şuradan çıkacağız. Şöyle çıktım. Ve devam edelim arkadaşlar buradan. Buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Bir sonraki bölümde de arkadaşlar gitmediğimiz yerlere gideriz. Buradan nereye gideceğiz? Yukarı çıkacağız. Hemen böyle gidelim. Burada biraz kömür toplamıştık. Ve evet arkadaşlar, burada madenimiz olacak. Buralarda şuradan çıkabilir miyim?
Steve oyundan çıktı arkadaşlar. Herkes oyundan ayrılıyor. Anlamadım ki ben. Devam edelim arkadaşlar. Abi maden nerede ya? Maden buldum. Buradan hemen çıkalım arkadaşlar. Köylerin yanına gidelim. Sonra yavaştan böyle büyü bastıktan sonra videoyu kapatmaya gidelim. Öyle buradan çıkarız hızlı bir şekilde. Yağmur yağıyor. Kaç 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 kaç. Creeper öldürdü. Köyde doğabiliriz şu anda. Köyde doğduk. Abi köyde doğuttu beni ya. Hemen şöyle yatalım. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle kuzenim gelemeyecek. İşi çıktı. Ve tamam. Abi gene oyunum dondu. Gene oyunum dondu. Buradan geber, geber. 30 zümrüte bakalım neler alabiliyoruz. Verimlilik 5 alabiliyor muyuz? 42 diyor. Abi ne yaptın ya, verimlilik 5. Tamam, servet 2 alabiliyor muyuz? O da 42 mi? O nasıl bir servet? 14. Bir tane kitap lazım bize. Kitabımız var mı bizim? Kitap lazım bize. Kitap, kitap, kitap. Of, bir stek demir toplamışız. Ama bize kitap lazım abi. Kitabımız yok mu ya? Kağıt var mı üzerimizde? O da yok. Çok güzel. Kitap olsa servet alacağız arkadaşlar. Bir de verimlilik alsak harika olacak da. Bir 20 tane falan ateş koruması var burada, oldu 40'a. Bu zaten okçu arkadaşlar. Peki şuradaki pembe ağaçları çevireceğiz. Zaten bizde de fidanımız var. O fidanlardan alırız. Buradan biraz daha alıp kitap lazım olacak ama ya. Üf. Kitap da yok ki. Biraz böyle çubuk yapalım arkadaşlar, birkaç stek. 2-3 tane vermesin o yeter bizim için. Çünkü 50 demir mi 50 şey mi ne? 2 tane mi ne verecek şimdi var ya. 51'e yükseltmiş. Aynen 32 tane oldu.
Onun dışında uzmana geçtiği zaman büyülü ok verecek. Başka bir şey vermiyor. Tamam, 32 olsun. Ben kitap da yaparım arkadaşlar. Bölüm dışı. Servet 2 alacağım bir tane. Ve verimlilik 5 almak istiyorum. Güç 2. Güçümüz olması lazım. Ben hemen arkadaşlar eve gideyim. Evdeki büyüleri bir kılıcımıza kılıç yapıp basalım arkadaşlar. Güç ve bir saniye, alev kaç? Bir tane burada alev olması gerekecek. Bu muydu alev? Yağmalıydı bu. Yağma da alırım. Ben bölüm dışı. Arkadaşlar bunda mıydı ya? Hangisindeydi? Bu servet. Servet 2'yi 14'e veriyor abi. Beleşe veriyor serveti. Beleşe. Bu kaça veriyor? Bu neyi veriyor aslında? Bu kırılmazlık 2 veriyor 10'a. Ara ben şu anda bir tane servet, bir tane kırılmazlık alırım elmas kazmama. Bir tane yağma alırım. Bayağı 50-60 tane falan zümrüt gerekecek. Ben biraz kasılmam da gerekiyor arkadaşlar. Ben biraz odun toplayıp geleyim arkadaşlar. Çünkü video bayağı bir uzayacak çünkü arkadaşlar. Uzamasını istemiyorum videonun. Arkadaşlar yağma alamadım. 16'ymış ve bizim 10 tane kaldı. Yani 6 tane şeyimiz var. Ben ayarlamaya çalışırım. Şu anda kırılmazlık 2 ile servet 2 almayı başardık ama. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Ben gene bölüm dışı o yağmayı almaya çalışırım. Şimdilik kazmama basmayacağım. Gördüğünüz gibi elmaslarım da yanımda. Kılıcım yapacağım. Kırılmazlık güç ve keskinlik 2, güç 2 basacağım. O da güzel olacak. Elmas kazmamız orada. Bu bölümü burayı birazdan kapatacağız arkadaşlar ama ilk önce bir eve gitmem gerekiyor. Eve gideceğim ve kılıcıma bastıktan sonra videoyu kapatacağım. Ben de eve gideyim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, evdeyim. Şimdi eklem bacakların kıyameti de vardı bizde. Hemen şu 10 zümrütümüzü de içeri koyalım. 61 demiş. Şunları bir boşaltacağım. <coughs> Elhamdülillah. Şunları da hemen böyle bir koyalım. Bir sürü de taşımız varmış. Şöyle şunları da koyalım. Şimdi ilk önce bir elmas girelim arkadaşlar. Bir tane Copy yaptım. Bir tane de balta mı yapsam, set mi yapsam? Balta mı set mi, balta mı set mi diye düşünüyorum. Şu anda zaten onları kullanmayacağım full set olana kadar. Bir tane de balta yaptım ve şu anda iki tane elmasımız kaldı arkadaşlar. Üzülmedim değil iki tane elmas ama gidip daha toplayacağız. Kırılmazlıkları falan buraya koyuyorum. Kılıcımı ve büyülü, kırılmazlık 3 ve keskinlik 2. Burada kırılmazlık 2'yi geri verdi bana. Neden geri verdi? Neyse. Eklem bacakların kıyametiyle bunu böyle koysam hiçbir şey olmuyor değil mi? Oldu. Neyse dursun. Bunu da böyle koyacağım. Sonra bunların hepsini kazmaya basmaya çalışsam. Ha, maliyeti 9 oluyor ve benim 5 levelim var. Evet. Mob farmı yapacağım arkadaşlar. O yüzden taş toplamam gerekecek. Taşları ben bayağı bir taş toplayacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Köylerimizin yanına gittik. Bayağı güzel şeyler oldu arkadaşlar. Gene harika bir video içerisindeydik. Gene dolu dolu bir video oldu. Kırılmazlık 3 ve keskinlik 2 bir kılıcımız var artık. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. 10. bölüm için hızlı bir şekilde abone olup like atmanızı istiyorum. Yavaş da olsa yavaş yavaş gelişiyoruz arkadaşlar. 8 abonemiz oldu. Yine bir abone bekliyorum arkadaşlar. Bu videonun devamı için bir 3 like ya da 5 like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.